Arkadaşlar, bildiğiniz üzere sanala tekrardan ayak basmış bulunmaktayım. Arkadaşlar basar basmaz hemen e, Zelph diye bir maymunun anasının amına bastım. Onu göstereceğim sizlere, sikilişini izleteceğim. Şimdi izliyoruz kardeşim, bak burada nefes nefese kalıyor orospu çocuğum. Bak bak o kadar ki yorulmuş ki amına kodumunun çocuğu başka başka birisine telefonu veriyor. A yüz bir kasiyer ablasına veriyor. Döveceğim içinde ne diyeceğim ekmeğinden olacak orospu çocuğu. Bak. Burada da orospu çocuğu ayar değiştiriyor. Zaten böyle bir şey bence söğüşte ben hayatımda ilk defa görüyorum. İlk defa karşılaşıyorum. Yani hayatımda ilk defa böyle bir orospu çocuğuyla karşılaşıyorum arkadaşlar. İzleyelim. Bak buralarda da hep susuyor. Bak bak. O kadar ki yormuşum orospu çocuğunu. Yani ben bu kadar... Bak bak burada da orospu çocuğu susuyor, deliye vuruyor amına kodumunun çocuğu. Söğüşten kaçmaya çalışıyor. Bak.
Şu mikrofonu
Selamun aleyküm. Ben de dalga geçiyor amına koydum çocuğum. Amına kodumun amına kodumun amına kodumun evladım.
Gel bağlan lan.
Ben de dalga geçiyor.
Neyse dur.
Ben de dalga geçiyor.
Şu mikrofonu ayarlayacağım.
Ben de dalga geçiyor. Amına kodum. Sen kimle dalga